Eldir yar olur, yardır ziyan olur. Elden gelen kuru bir ah olur. Gönül ona hüzünlenir, israf olur. Derdim zararla değil, derdim yalnız kendimle benim. Dokunmayın. Umutlarım kırılmış bir kere. Yıllar sonra çıksan da karşıma ne fayda? Gidişini kazmışım taşlara, kayalara. Hoş onları silerim de, benim derdim yüreğimde. Benim derdim kendimle. Evvelim sandın, ahirim hayal oldu. Senden huzuru diledim, halim yaman oldu. Çabam, çırpınışlarım senle sel oldu. Derdim giden günlerimle değil, derdim yarınlarda.